Evet, Genç Karahöyük'ten Özkan ve Abdülkadir'le birlikteyiz. Beyler, güzel bir karşılaşma oldu. Çok güzel bir takım oyunuyla farklı kazandınız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Playoff öncesi e, güzel bir karşılaşma oldu. Transferlerimizden Harun ve Burak'ı da tanımış olduk. Burak'la Harun artık bizim takımda olacak inşallah. Playoff'larda beraber mücadele edeceğiz. E, kendimize güveniyoruz. Geçen sene şampiyon olmuştuk kapanışta. Bu sene de açılışta şampiyon olmak istiyoruz. Özkan'la birlikte bomba gibi geliyoruz.
Teşekkürler Özkan.
Ayrıca bir virgül koyayım ben. Ee, rakip bulamadığımız için e, iş yerinden arkadaşlarımı alıp geldim ben. Hani kimse yanlış anlamasın, kolay rakip buldular da yaptılar diye şey yapmasın. Şahsen ben kendim rakip bulup kendi arkadaşlarımı karşıya koydum. Ya bu konuda da e, puan için e, puandan kaçmasınlar ya gerçekten. Burada bir mücadele veriyoruz.
Ya zaten bir de şu var. Özkan, bir parantezle ben açayım. Bazı takımlar çok rahat buluyor kanki. Yani hiç bizde yapmıyor o takımlar. Playoff'ta ne yapacaklar bilmiyoruz.
Ya kolay rakip olarak görmesinler. Ben şahsen arkadaşlarımı getirdim. Onlara da ayrıca teşekkür ederim burada.
Evet, buradan mesaj ilgili kişilere gitmiştir.
Eyvallah.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hayırlı.